Öncelikle hoş geldiniz. İtfaiye Daire Başkanlığı'nın bünyesi altında beş tane müdürlüğümüz var. Bu beş tane müdürlüğümüz Merkez İtfaiye Müdürlüğü, Anadolu Yakası İtfaiye Müdürlüğü, Afet Koordinasyon Merkezimiz, Hızır Acil Müdürlüğümüz ve Avrupa Yakası İtfaiye Şube Müdürlüğümüz. Türkiye Afetle Mücadele Planı'nda AFAD'ın yapmış olduğu plan dahilinde burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile devletin diğer kurumlarının teması konusunda Afet Koordinasyon Merkezimiz AKOM'a iş düşüyor. Bu doğrultuda TAMP üzerinden bize verilen görevler doğrultusunda da bu diyaloglar ve son dakikada olsa bize Hatay eşleştirilmişti. Hatay'a yapılacak operasyon planları belediyenin diğer birimlerinden de araç, gereç, ekipman konusunda tüm koordinasyon Afet Koordinasyon Merkezimiz tarafından yapıldı. TAMP planı doğrultusunda yirmi üç tane çalışma grubu var. Bu çalışma gruplarının yirmi bir tanesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin birimlerinin görevi var. E, iki tanesinde e, biz ana çözüm ortağı, diğerlerinde ise destek çözüm ortağı olarak görev yapıyoruz. Ana çözüm ortağı olduğumuz bölüm, e, yangına dair olan bütün müdahalede biz ana çözüm ortağıyız. Arama kurtarma konusunda ise aynı plan doğrultusunda destek çözüm ortağı olarak gözüküyoruz. Bizim valilik üzerinden yaptığımız diyaloglar doğrultusunda afetin boyutuna göre bizden talep edilen personel ve bu personelin olaya yerine gittiğinde kullanacağı alet, edevat, ekipman da bizim tarafımızdan yapılan planlama doğrultusunda anlık belirleniyor. Zaten Türkiye'nin neresinde olursa olsun beşin üzerinde bir deprem olduğunda İtfaiye Dairesi Başkanlığımız e, talimat beklemeksizin AFAD'ın Hasdal'daki yerleşkesine geçiyoruz. E, bizler de e, Anadolu Yakası İtfaiye Müdürlüğümüz arama kurtarmada, Avrupa Yakası İtfaiye Müdürlüğümüzde yangın çalışma grubunda olduğumuz için bizler de talimat beklemeksizin geçiyoruz. E, gerçekleşen depremde de e, hadise depremden bir yarım saat sonra biz idareciler olarak hepimiz AFAD'daydık. E, oradaki veri akışı doğrultusunda da bizden talep edilen personel sayıları ve araç dediğim gibi e, belirlendi. E, hava yoluyla giden ekiplerimiz oldu, karayoluyla çıkardığımız araçlarımız oldu. Koordinasyon hızlı bir şekilde e, sağlandı.
İtfaiye Daire Başkanlığı'nın çatısı altında Merkez İtfaiye Müdürlüğümüz var diye az evvel değinmiştim. Merkez İtfaiye Müdürlüğümüzde de e, İBİTEM, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Temel Eğitim Merkezi, Merkez İtfaiye Müdürlüğümüze bağlı olarak faaliyet gösteriyor. Bize e, personel alımında yeni başlayan personel İBİTEM'de temel itfaiyecilik eğitimlerini e, Belediye İtfaiye Yönetmeliği'nin belirttiği doğrultuda e, bu eğitimler burada uygulamalı ve teorik olarak veriliyor. Bunun haricinde personelin e, temel eğitimini bitirip grup merkezlerinde e, görev aldıktan sonra da devam eden bir hizmet içi eğitim süreçlerimiz var. Örneğin santral operatörlerinin e, vatandaşla kurduğu diyalogta bu diyaloğun daha kaliteli, daha verimli olabilmesi için santralci eğitimlerimiz var. E, Merdiven araçlarının kullanımı konusunda daha bilinçli bir kullanım olsun, yüksekte çalışma ile ilgili gene verilen eğitimler var. Bunun haricinde AKOM tarafından dört beş yaş grubu çocuklardan tutun yetişkinlere kadar verilen gene bilinçlendirme, afet bilinçlendirme eğitimlerimiz var. Halktan gelecek olan talepler doğrultusunda da e, örneğin bazı e, kurumlar, S T K'lar kendi işlerinde kurmuş olduğu arama kurtarma ile ilgili faaliyet gösteren birimlere özellikle yangın ağırlıklı eğitimler istiyorlar. E, bizim İBİTEM'in e, Resneli üssümüzde atak konteyner, gözlem konteyner dediğimiz yurt dışından gelmiş bir yangının doğasını, kimyasını, ilerleyişini, müdahalenin nasıl olduğunu eğitimini uygulamalı olarak da bu konteynerin içerisinde e, talep edilmesi doğrultusunda veriyoruz. Bu işin e, öncülüğünü, planlama boyutunu İçişleri Bakanlığı'na bağlı e, AFAD yaptığından dolayı önce e, Türkiye Afetle Mücadele Planı yani TAMP kuruldu. Sonra e, bunlar seksen bir ilde ilin kendine uyarlanması şeklinde gelen talimat doğrultusunda yapıldı. İstanbul üzerinde de otuz dokuz ilçe için kaymakamlıklara verilen ve ilçe belediyelere verilen görev doğrultusunda herkes e, kendi sınırları içerisinde bu afet planını kendine uyarladı. Buradaki amaç şu, bugün tsunami riski Bakırköy ilçesinde varken bu Çatalca'yı çok da ilgilendiren bir durum değil. Herkes kendi sınırları doğrultusunda Türkiye Afetle Mücadele Planı'nda kendi bölgesi için risk oluşturan unsurları belirlemek, bu konuyla ilgili E, S T K'lar ve kamu kurumlarını bilinçlendirmek, işbirliği yapmakla ilgili bir program var. Bizler de bu programda başta da söylediğim gibi katılımı e, AKOM üzerinden yapıyoruz. E, ilçeler bizden itfaiye, söndürme ve arama kurtarma ile ilgili e, o ilçede görev yapan personel, isim listeleri, araçlarımız, elimizde bulunan güç ve imkanları yazılı olarak birbirimizle paylaşıyoruz. Bu paylaşım doğrultusunda da e, ilçelerden gelecek talepler doğrultusunda bu e, kurallar dahilinde yapılmış olan, format dahilinde yapılmış olan evraklar da sürekli yaşayan ve güncel tutulan evraklar. Yani ben Çatalca'ya bir tane müdahale planı yaptım ilçe için ama on beş sene hiç kimse bakmadı etmedi. Böyle de bir şey yok. Personel değişikliği olduğunda, emekli olan olduğunda, kullanılan araç ekonomik ömrünü tamamlayıp H K hurdaya ayrıldığında onun yerine konulan alternatif araçlar vesaire sürekli güncel tutulan planlar bunlar. Şimdi e, Hatay'daki ilk etapta e, iki yüz iki yüz diye artarak sonuçta altı yüz kişiye varan bir personel sayımız vardı bizim İtfaiye Dairesi Başkanlığı olarak. Burada e, bizim açımızdan şöyle bir handikap var. Normal farklı bir ile yardıma gittiğinizde e, sonuç itibariyle on altı milyon insanın yaşadığı İstanbul'daki acil durumlarla ilgili hazırlığınızı da sekteye uğratmamanız gerekiyor. Yani burada da hayat devam ediyor. Sonuçta deprem riski burada da var. Sel riski burada da var. E, trafik kazası her gün gerçekleşiyor. İş yeri, ikametgah yangını gibi itfaiyeyi sürekli ilgilendiren konularla ilgili de faaliyetinizin hız kesmeden devam etmesi gerekiyor. E, bizim açımızdan farklı bir ile yardıma gitmek bu konuda bir bölünmeyi gerektirdiği için e, biraz daha <clears throat> temkinli davranmamızı gerektiren bir durum. Ama konu İstanbul olduğunda İstanbul'un içerisinde bizim yüz yirmi altı noktada istasyonumuz var. Bunların kimisi gönüllü istasyon, kimisi profesyonel büyük e, grup merkezi dediğimiz yerler, bazıları da bu grup merkezlerine bağlı olan müfrezelerimiz var. E, bizim bütün istasyonlarımızda e, olayın muhteviyatını göstermek adına sesli ve ışıklı ikaz sistemlerimiz var. Burada benim odamda da var. E, sarı lamba, kırmızı lamba, yeşil lamba, e, bu renklerin bir anlamı var. Hangi aracın göreve gideceği, e, olayın ne olduğunu da sesli sistem sayesinde personele duyuruyoruz. Örneğin bir dairede ocağın üzerinde yemek unutulup e, mutfak dolaplarında bir tutuşmaya sebep olduğunda sarı lamba yanar, açık adresi verir. E, başlangıç aşamasında bir yangın olduğunu, bir aracın göreve gideceğini söyler. Her sabah burada da e, kuvve oluşturulurken hangi araçta hangi personelin olduğu zaten e, personel tarafından ve idareciler tarafından bilinir.
O arkadaşlarımız iş, yaptığı işi bırakır, koşar arabaya biner ve bahsi geçen mutfak yangınına gider, müdahalesini eder. E, konu kurtarmaya dair bir iş olduğu zaman yeşil lamba yanar. Yeşil lamba yandığında ilgili arkadaşlar e, hangi araçla gideceğini de bildiği için koşar aracına biner ve bu olaya müdahale eder. E, kırmızı lamba yandığında e, bu evde veya iş yerinde bir yangın olduğu, dört aracın gideceğini bize belirten bir renk kodudur. O arkadaşlarımız, dört arabada görevli olan arkadaşlarımız koşar gider ve müdahalesini gerçekleştirir. Ama sarı lambaya giden arkadaşlar karargahta kalmaya devam eder. Onları ilgilendiren bir olay değildir. Bazen de hastane, alışveriş merkezi, e, A V M, sinema salonu gibi insan yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde bir olay olduğunda lambaların üçü birden yanar. Bu tüm araçların ve tüm personelin göreve gitmesini gerektiren, kurtarmanın yoğun olacağı, olayın büyük olduğu anlamına gelen bir işleyiştir. Biz buna göre hareket ederiz. Şimdi farklı ile giderken buradaki gücümüzü kırmamamız gerekiyor dedik. Beklenen İstanbul veya Marmara depreminin inşallah olmaz ama olduğunu varsayarsak benim yüz yirmi beş istasyonumda tüm lambalar yanıp herkesin dışarıya çıkması ile ilgili talimat vereceğiz. Bu da benim acaba ben dışarıya çıkıyorum ama e, bu taraftaki nüfus yoğunluğunun hizmetini devam ettirme gerekliliği kaygısını da ortadan kaldırıyor. Sonuçta benim bütün işleyişim İstanbul'un içerisinde yaşanacak olaylara göre planladığım için benim açımdan farklı bir ile gitmekten daha kolay. Bunun haricinde e, İ B S, bizim itfaiye bilgi sistemi adını verdiğimiz birçok programı içerisinde barındıran bir programımız var. Oradan atılan bir mesajla beş bin civarında personele eş zamanlı mesaj gidiyor. Diyor ki izinler ve istirahatler kaldırıldı, herkes görev yerine gelsin. Ben bu sayede buradaki topyekün mücadelede problem yaşamadan bu süreci sürdürdüm. Ama bana ekibin bir kısmını Hatay'a, bir kısmını Maraş'a böl, bir de İstanbul'da da hizmeti kesintisiz devam ettirdiği zaman buradaki aldığımız opsiyonla İstanbul'un içerisinde yaşanan bir olayda aldığımız opsiyon doğal olarak burada birbirinden farklı. Hangi kuruma ait olduğu, hangi S T K olduğu da önemli değil. Biz olaya şöyle bakarız. Dünya literatüründe gerçekleşen büyük afet olaylarında bazı noktalara profesyonel ekiplerin ulaşım süreci yetmiş iki saat olarak adlandırılır. Yani der ki adam en uç, en ücra noktadaki bir e, ikametgah ya da iş yerinde çökmenin altında, enkazın altında kalan bazı insanlara yetmiş iki saat bile varılamadığı normal sayılır.
Şimdi ben mevcut gücümle Hatay'a gittiğimde e, ilk yardımda bir kural vardır. Bu kuralda eğer ilk yardım bilinçli yapılıyorsa adı ilk yardımdır, bilinçsiz yapılıyorsa son yardım olarak nitelendirilir. Bugün Aydın Menderes yaşanmış olan bir siyasetçi, yaşadığı bir trafik kazası sonucunda bilinçsiz kurtarmacılar tarafından kurtarıldığı esnada omuriliğindeki zedelenme sonrasında tekerlekli sandalyede ömrünü tamamlamıştı. Şimdi ben farklı bir ilde altı Şubat'taki olay gibi Hatay'a gittiğimde sıradan bir vatandaştan yardım almak yerine belki içeriye altı saattir, on iki saattir, üç gündür, beş gündür her kurum kendince farklı bir eğitim süreci yaşıyor. Bununla ilgili çok da böyle akredite olunmuşluk şu an için yok. Ama hiç ilk yardım bilgisi olmayan, hiç kurtarma bilgisi olmayan sıradan bir vatandaştan faydalanmak yerine bu işle ilgili gönüllü olmuş olan insanlardan faydalanmayı e, yeğlerim. Ama Kartal'da olduğu gibi tek bir bina çökmüşse, ben de orada yüzlerce personelimle varsam e, ki İstanbul İtfaiyesi gün içerisinde iki yüz tane olaya müdahale eder. Yani günde iki yüz defa bu olayı yaşayan, bilen e, personel yeteri de sayıdaysa, o olayın büyüklüğünde de ben personel sıkıntısı durumunda yoksa e, gönüllü arkadaşlara bizden talimat gelene kadar alana girmemelerini söyleriz. Ama e, on bir ili etkileyen altı Şubat'taki bu e, afette sonuçta ne e, kamu kurumlarının sayısının yeteceği ne de S T K'ların sayısının yeteceğinin üzerinde ve yurt dışından da doğal olarak bununla ilgili yardım istediğimiz bir dördüncü seviyede afetti. Böyle bir durumda da biz e, ikinci, üçüncü günden sonra bizim çalışma prensiplerimiz oradaki halk nezdinde ve gönüllüler nezdinde profesyonel yaklaşımımız görüldükten sonra herkes şunu yapmaya başladı. İşte bu binadan ses geliyor, profesyonel bir ekip gelsin, mümkünse İstanbul İtfaiyesi gelsin. Biz çağrıldığımız enkazda o sesi duyma ile ilgili kendi imkanlarınca faaliyet gösteren gönüllülerin oluşturduğu gruba yanına gidiyoruz. Şimdi o şöyle de bir şey var. Ben altı saat, beş saat burada çalışmışım. Bir sesin duyulmasına imkan sağlamışım. E, beni kenarıya itip e, İstanbul mu çıkarma işini yapacak denilmemesi açısından eğer oradaki ekibin de e, bu konuyla ilgili eğitim seviyesine, e, bununla ilgili kabiliyetine inanıyorsam onlarla beraber çalışmaya devam ettim. altı lokasyonda eş zamanlı çalışma yaptığımız için de birçok farklı S T K ile denk geldik. E, bu binada e, farklı bir S T K varken iki bina öbür tarafta farklı birileriyle çalışma fırsatı bulduk. Herkes elinden gelenin fazlasını yapmaya çalıştı ama e, bu iş biraz teknik boyutta bir kurtarma işi olduğu için ben e, oluşturulan Bu e, gönüllü ordusuna diyeyim, daha uzun soluklu, işi daha bilinçli yapmalarına imkan sağlayacak nitelikte bir çalışma ortamı sağlanmasının gerektiğini düşünüyorum. İstanbul'da bununla ilgili de bir varlık içerisinde bir yokluk çekiliyor. Geçmişte Sarıyer ilçesi Maden sınırlarında kaçak villa inşaatları vardı. Bu villa inşaatları ilçe belediyesi tarafından yıkılmış ve enkaz haline gelmişti. Bunu e, arama kurtarma ile ilgili faaliyet gösteren resmi kurumlar ve gönüllüler çalışma alanı olarak enkaz tecrübesini arttırmak, dinleme, e, görüntü alma, kırma, delme gibi el ekipmanlarını kullanma açısından da kullanıyordu. Bu çalışmalarda da yan yana çalışan ekiplerin birbirleriyle koordineli çalışmasına bir imkan oluyordu. Herkes birbirinin olanağını, kapasitesini görme fırsatı yakalıyordu ve beraber çalışma kültürü gelişiyordu. Uzun soluklu çalışmalar sonrasında bu villa inşaatları artık moloz yığınına dönüp çalışılacak yaşam boşluğunun kalmadığı bir hal aldıktan sonra bu ekipler yapay enkazlarla bu açığı ortadan kaldırmak için bir çabalamaya başladı. Bu da yetersiz. Ben <clears throat> yetkililerimizin de olduğu yerlerde bunu çeşitli ortamlarda dillendirdim. İstanbul bu konuda varlık içerisinde yokluk çekilen bir yer. Kentsel dönüşüm her sokakta, her caddede var. Müteahhitler yıkımla ilgili izni aldıktan sonra yıkımı gerçekleştirdiğinde kamu kurumları valilik nezdinde, İçişleri Bakanlığı nezdinde bu müteahhite dört beş gün bu enkaza dokunmaması, burada bir çalışma yapılacağı yönünde yazılı talimat verecek. Sonrasında farklı e, arama kurtarma ekipleri onar kişilik, yirmişer kişilik ekiplerle gene yazılı emirle buraya toplanılacak. Ben yanımda çalışan farklı isimdeki gönüllü bir ekibin kapasitesinin, imkanının, yeterliliğinin olduğunu göreceğim. O da benimkini görecek. Bu beraber çalışma kültürü geliştikten sonra da gerçek bir olayda biz birbirimizi yiyip kurtarılan kazazedeyi kameranın önünden sen geçireceğim, ben geçireceğim kargaşasını yaşamayacağız. Bununla birlikte yandaki sağlam binadan bizi izleyen, ne yapmaya çalıştığımızı anlamaya çalışan Ayşe teyze, Mehmet Bey de bakacak, diyecek ki ya benim belediyem, benim devletim olası bir Marmara depremi için ekiplerinin kalitesini, kapasitesini yükseltmek adına bir şeyler yapıyor diyecek. Balkondan bizi izleyen de bir şey öğrenecek. Ben bunu çok önemli buluyorum. Şu an hiçbir ekip çalışacak doğru düzgün enkaz bulamıyor. Her sokakta enkaz olmasına rağmen.
Bu eğitimle olacak bir şey. Bugün e, sosyal medyada bir yazı görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Ben orantısız zekaya inanan ve e, hoşuma giden bir şey. Eğer bu bir imtihansa diyor, Japonlar soruları çalıyor diyor. Sürekli az zayiatla bu işi atlatıyorlar. Bu daha belki de anaokulu seviyesinden öğretilmeye başlanılıp bizim bir afet yaşama olanağımızın her zaman var olduğunu bilmek, fay hattı üzerinde yaşadığımızı bilmek, bu bilinci de insanlara aşılamamız gerektiği sonuna kadar gerekli bir şey. Şimdi toplum olarak biz maalesef böyle bir kültüre çok da fazla sahip değiliz. Niye derseniz, bu mesleği yirmi altı yıldır yaptığımdan dolayı sıklıkla da başımıza geliyor. Şimdi tanıdığımız arkadaşımız birisi arıyor, diyor ya işte müdürüm sizde diyor itfaiyede vardır diyor veya sizin sürekli yangın gördüğünüz için diyor evinizde birden fazla belki söndürme cihazı bulunduruyorsunuzdur diyor. E diyorum, yarın diyor ben aracı muayeneye götüreceğim de diyor. Hani orada takılmamak için sizden diyor emanet tüp alabilir miyim? Biz toplum olarak başkasından aldığımız emanet yangın söndürme cihazıyla, başkasından aldığımız emanet ilk yardım çantasıyla aracımızı muayeneden geçirmeye çalışan bir yapımız var. Bu bir gerçek. E şimdi doksan dokuz depreminde benim yaş grubum herkes depremi canlı yaşadı. Herkesin evinde deprem çantaları, düdükler, krakerler, içme suları, birçok muhteviyatı içerisinde barındıran başucunda tuttuğu çantalar vardı. Aradan belli bir zaman geçti. Düdük lazım oldu, aldık. Su son kullanma tarihi geçti, koku yapmıştır diye aldık. Öbürünü aldık. Tatile giderken o nitelikte bir çantaya ihtiyacımız oldu. Çantayı kendisini kullanmak için aldık. E kimde var çanta? E şimdi herkes de gene bir çanta sevdası başlayacak. Ama e, biz bu şekilde bu işin tekrarının olacağını hafızalarımızdan silersek e, belli bir zaman dilimi sonra, belki çok bilinçli olanlar da bu iki sene sonra ama çabuk unutanlar da üç beş ay sonra öyle bir çanta kimsede kalmayacak. Ben bu kültürün bir an önce oluşmasını, e, Türk milletinin en ufak bir afette e, nüfus olarak yoğun insan kaybetmesini hak etmeyen bir toplum olduğuna inanıyorum. Bugün beş şiddetinde bir deprem oluyor. Haberlerde izliyorsunuz, e, acil servisler balkondan kendilerini atanlarla dolmaya başlıyor. Aynı beş şiddetinde depremi Japonlar her gün yaşıyor ama hiç kimse kendini bir yerden atmıyor.
Bugün Ekrem Başkanımızın söylediği Deprem Bilim Kurumu'nda güzel bir söz var. Şili depremle yerle bir oldu. Ama bugün giden turistlere havalimanında indiğinde eline verdiği bilgilendirme kartında gelmiş olduğunuz ülke, Şili'ye hoş geldiniz, gelmiş olduğunuz ülke bir deprem ülkesidir. Burada tatiliniz boyunca bir depreme denk gelme ihtimaliniz yüksektir. Ama içerisinde bulunduğunuz binalara güvenin. Binalarımıza güven konusunda sakın bir sıkıntı yaşamayın. Bulunduğunuz yeri terk etmeyin yazılı evraklar veriliyor. Bu insanlar bunu sağladıysa e biz de bunu sağlamamız lazım. Bir an önce de başlamamız gerekiyor. E, aklımızda kalan anı çok. Yani ben dokuz on gün kaldım. E, ilk altı gün hiç uyumadan devam etti. altı yüz kişi, hani kazazededen ziyade şöyle bir şey vardır. Kurtarılma için giden kişi kurtarılacak pozisyona düşerse bu çok e, kötü bir durumdur. Biz içerisinde çalıştığımız binalarda çalışma, arama kurtarma faaliyeti devam ederken birçok artış şok oldu. Yani ben orada insan kurtarmakla ilgili ciddi bir sorumluluğum vardı ama beraberinde götürdüğüm emrim altında olan altı yüz tane insanı da sağ salim evine getirmem gerekiyordu. Biz iki sefer sorumluluk yaşadık. Bir enkazın altında kalanlara karşı sorumluluk, bir de bu çalışmaya katılan e, uykusuzsun, yorgunsun, e, imkanlar kısıtlı, dikkat dağınıklığı oluyor, kritik yerlerde çalışıyorsunuz. E, ama şu ana kadar hiç kimsenin burnunu kanamadan oradan getirtmenin ve e, kurtardığımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı olarak beş yüz iki insanın kurtarılmasından bir gururumuz var. E, keşke bu olay yaşanmasaydı, biz de bu gururu yaşamasaydık ama e, sürekli söylediğim gibi biz bir deprem kuşağında fay hatlarının geçtiği bir ülkede yaşıyoruz. Bununla yaşamaya alışmamız gerekiyor. Deprem insan öldürmüyor. Binalar e, ilmine uygun yapılmadığı takdirde, eşyalar sabitlenmediği takdirde ölüm ve yaralanmalara bunlar sebep oluyor.